Niğde'de kimyasal, biyolojik, radyolojik ve nükleer afetleri sonrası gerekli koordinasyonun sağlanması, ekiplerin hızlı ve doğru müdahale edebilmesi için tatbikat yapıldı. altmış personelin katıldığı tatbikatta senaryo gereği yüz on iki acil çağrı merkezine Niğde Hamamlı yolunda patlama meydana geldiğini ve üç kişinin patlamadan etkilendiği ihbarı yapıldı. yüz on iki çağrı merkezine gelen ihbarın ardından bölgeye AFAD, UMKE, yüz on iki Acil Sağlık, Emniyet, İtfaiye, elektrik ve doğalgaz ekipleri sevk edildi. Emniyet ekipleri bölgede güvenlik önlemlerini aldıktan sonra koruyucu kıyafet giyen kurtarma personeli patlamadan etkilenen üç kişiye müdahale ederek hastaneye sevklerini sağladı. üç kişinin hastanede oluşturulan özel bir ünitede dış ve iç arındırmaları yapılırken olay yeri inceleme ekipleri de senaryo gereği gerekli incelemeleri gerçekleştirdi. Niğde İl Sağlık Müdürlüğü Sağlık Hizmetleri Başkan Vekili Doktor Muhammed Bayraktar yaptığı açıklamada, gönüllü sağlık personellerinden oluşan UMKE'nin teorik ve pratik eğitimler aldığını, ancak afetlere ve beklenmedik olaylara müdahalede ekiplerle eşgüdümlü çalışmak gerektiğine dikkat çekti.
UMKE ekiplerimiz e, sağlık personellerimizden gönüllülük esasına göre oluşturulan ekipler. Bu ekiplere biz e, düzenli olarak eğitimler veriyoruz. Bugün düzenlediğimiz tatbikatta e, yirmi beş kişilik iki gruba e, K B R N eğitim verdik. Onun neticesinde gerçekleştirdiğimiz bir tatbikattır. Bugünkü tatbikat amacımız e, deprem, yangın, sel gibi afet durumlarında UMKE müdahale ediyor. Bu afet durumlarında kimyasal, biyolojik, radyonükleer bir sızıntı olma ihtimali var. Zaten afet durumlarında biz diğer kurumlarla birlikte eşgüdüm içerisinde çalışıyoruz. Özenli bir eşgüdüm gerektiren durumlar. Bugünkü senaryoda da nedeni bilinmeyen bir patlama neticesinde üç tane yaralının olduğu bilgisi yüz on iki merkezine bilgi olarak gelince AFAD geldi, olay yerinde gerekli ölçümleri yaparak alanları belirledi. Daha sonra Ulusal Medikal Kurtarma ekiplerindeki arkadaşlarımıza yaralıları teslim etti. Bu yaralılar hastanenin acil servisine yerleştirildi. Hastanenin acil servisi bilgilendirilmişti. Emniyet ve jandarma ekipleri olay yerinin güvenliğini, girişi çıkışı e, e, engel olacak şekilde sağladılar. E, tüm bu işlemler bittikten sonra da itfaiye alanı temizlemek amacıyla geldi. Gerekli temizleme çalışmalarını yaptı. Olay yeri inceleme daha sonra e, patlamanın neden kaynaklanmış olduğuna dair gerekli incelemeleri yaptı. Özetle bugün yaptığımız tatbikatın e, planı budur.